Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle önceki videolarımda da tırnak bakımını göstermiştim. Bugün size ayrıntılı bir şekilde tırnağımı nasıl sertleştirdim, nasıl uzattığımı, hangi kürü kullandığımı sizlerle birlikte hazırlayalım istedim. Burada ben vazalin markasının vazelini kullandım ama siz evinizde herhangi bir vazalin de kullanabilirsiniz. Ben e, bu vazelinim çok az kaldığı için göstereyim size hemen. Az kaldığı için bunun içinden alıp üç dört damla limon sıkıp tekrar içine kullanacağım. Eğer sizin de evinizde böyle boş kutunuz, boş vazalin kabınız falan varsa onun içine de koyabilirsiniz. üç çay kaşığı vazeline dört beş damla limon sıkıp eriteceğim. Çok basit, malzemelerini her yerde bulabileceğiniz bir tırnak kürü. Çok uzun süredir kullanıyorum ben bu kürü. Ee, öjenizi sürmeden önceki elinize bakım yaparsanız çok faydalı olacaktır. Ve çok çabuk eriyor. Burada bir dakika bile tutmanız yeterli olacak. Tırnak bakımı ve oje sürümü ile ilgili daha detaylı bir videom daha var. Sağda veya da solda kartlardan birisine koyarım. Onu da izlerseniz çok faydalı olacaktır. Evet, erittiğimiz karışımı şimdi kabımıza alalım. Eritmesi çok hızlı olduğu gibi soğuması da çok hızlı oluyor. Herhangi bir köşeye koyabilirsiniz. İster buzdolabına koyun, ister köşeye koyun. Hemen iki dakikada soğuyor zaten. Eski kremimsi halini geri alıyor. Tırnaklarınızın kenarlarına, etlerine, içine doğru yedirerek yaparsanız, böyle ovarsanız daha faydalı olacaktır. Dediğim gibi ben burada size göstermelik öjenin üstünde gösterdim yapısını ama bunu uygularken oje sürmeden tırnağınızın içine, etlerinizin kenarına yedirerek sürerseniz faydalı olacaktır. E, fırsatınız oldukça sürmeniz yeterli olacaktır. Çünkü ne limonun ne de vazelinden zarar gelmez. Bu kadardı. Eğer videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.